Merhaba arkadaşlar, Survivor All Star iki bin yirmi dörtte Survivor All Star, tüm heyecanıyla devam ederken, Acun Ilıcalı yaptığı açıklamayla izleyenleri meraklandırmıştı. Dünyaca ünlü bir futbolcunun adaya katılacağını açıklayan Ilıcalı, o ismi duyurdu. Ronaldinho. Sercan Yıldırım ve Ronaldinho, Survivor iki bin yirmi dört All Star'da gösteri maçında yer alacaklar. Acun Ilıcalı duyurusunda, Ronaldinho'ya Survivor'a gel, ayak tenisi oynayalım dedim. Sağ olsun kırmadı. Yarın Dominik de bizimle birlikte olacak, ifadelerini kullandı. Ronaldinho, Survivor'a katılıyor. Acun Ilıcalı, Ronaldinho'nun Survivor'a katılacağını duyurdu. Ünlü iş insanı Acun Ilıcalı, Survivor programına Ronaldinho'nun katılacağını duyurdu. Ilıcalı, Ronaldinho ile birkaç yıldır görüşüyoruz. Geçtiğimiz ayda bizim ofise geldi. Biraz sohbet ettik. Bizim yaptığımız işleri takip ediyor. Ona teklifte bulunup Survivor'da ayak voleybolu oynayalım, ne dersin dedim. Mest oldu hemen. Ve dünyanın en büyük futbolcuları arasında olan Ronaldinho yarın sizlerle birlikte olacak, ifadelerini kullandı.